Bursa'nın İznik ilçesindeki Antik Roma Tiyatrosu'nda kış dönemi kazıları başladı. Çalışmaların 3 yıl içinde tamamlanması hedefleniyor.
Tiyatronun başka bir açıdan görseli, eğer günün birinde tiyatroyu tekrar restore edebilecek kaynaklara ulaşabilirsek.
Bursa'nın Açık Hava Müzesi İznik'teki Roma Tiyatrosu'nda arkeolojik kazılar artık yaz-kış devam edecek.
Böyle görselimiz olsun diye arazide hemen her şeyi kaldırmıyoruz.
9 Eylül Üniversitesi Arkeoloji Bölümü, Büyükşehir Belediyesi ile Kültür ve Turizm Bakanlığı arasında imzalanan protokol doğrultusunda kış dönemi çalışmalarına başladı. Tarihi Antik Tiyatro'daki ilk etkinlikte bilgilendirme toplantısı oldu.
Çalışmalar son dönemde hızlandı. Somut neticelere göre doğru adım adım ilerleniyor. İznik Roma Tiyatrosu yavaş yavaş içinde faaliyetler yapılabilir noktaya doğru hızla ilerliyor.
Roma Tiyatrosu'ndaki çalışmaların 3 yıl içinde tamamlanması hedefleniyor.